Sevgili terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, on üç on dokuz Eylül haftasıyla birlikte sahne artık sizin. Mars burcunuza geçiyor ve bu hayatınızda yepyeni bir döngünün başlangıcı. Enerjiniz yükseliyor ama bu enerji doğru yönlendirilmezse huzursuzluk da yaratabilir. Bu yüzden gökyüzü sizden dengeyle hareket etmenizi istiyor. Kendinizi savunmakla karşınızdakini anlamak arasındaki çizgide ilerleyin. Güneş ve Merkür kavuşumu ise iç dünyanızda büyük bir farkındalık getiriyor. Uzun zamandır bastırdığınız bir düşünce, belki de ertelediğiniz bir karar, şimdi yüzeye çıkabilir. Bu hafta kendinizle dürüst bir konuşma yapın. Ne istiyorsunuz? Ve bu isteğe ulaşmak için gerçekten çaba harcıyor musunuz? Bu soruların cevabı sizi yeniden merkeze getirecek. İlişkiler alanında ise Mars'ın etkisiyle hareketlilik başlıyor. Bir konuşma, yüzleşme veya yeni bir başlangıç enerjisi devrede. Ama unutmayın sevgili terazi, çatışmak yerine diplomasiyle çözüm bulmak sizin doğuştan yeteneğiniz. Hafta ortasında iş veya sosyal çevrenizde dikkat çekeceğiniz gelişmeler olabilir. Yeni bir proje, teklif veya destek alma olasılığı yüksek. Karar verirken kalbinizi dinlemeyi unutmayın. Sevgili terazi, bu hafta evren sana diyor ki, kendini merkeze koy ama dengeyi koru. Kişisel haritanda Mars'ın hangi alanı harekete geçirdiğini öğrenmek istersen, bireysel danışmanlık alabilirsin. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve burcunu yorumlara yazmayı unutma. Gökyüzü bu hafta seninle, güzellik ve denge sende birleşiyor. Mutlu haftalar geçirmeniz dileğiyle.